Dizi Haber Dünyası kanalından merhaba. Kanal yedi yeni günlük dizisi Fedakar'ı yayınlamaya hazırlanıyor. Günlük dizilerin vazgeçilmezi Kanal yedi bu sefer Süreç Film'in dizisi Fedakar'ı yayınlayacak. Fedakar dizisi oyuncu kadrosunda kimler var? Berkay Veli, Aybüke Yılmaz, Doğaç Meriçliler, Mihriban Er, Ejder Özkarslıgil, Batuhan Hantal ve Kahraman Sivri yer alıyor. Fedakar dizisinde Berkay Veli kim? Beni Bırakma dizisinde Emre karakterine hayat veren Berkay Veli oynadığı karakterlerle izleyicilerin gönlünde taht kurmuştu. Ankara doğumlu oyuncu bir Temmuz bin dokuz yüz doksan üç yılında dünyaya geldi. Lisans eğitimini Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünde tamamlayan Veli, çeşitli tiyatro oyunlarında yer almıştır. Berkay Veli Lara Türkoğlu ile evlidir. Yengeç burcu olan oyuncu bir doksan boyunda ve seksen kilo ağırlığındadır. Fedakar dizisi Aybüke Yılmaz. Aybüke Yılmaz tiyatro oyuncusudur ve hakkında çok bir bilgi bulunamamıştır. Fedakar dizisi Doğaç Meriçliler. Tiyatro oyuncusudur. Kozmos menajerliğin oyuncusu olan Doğaç Meriçliler ilk kez Fedakar dizisiyle kamera önü oyunculuk deneyimi yaşayacaktır. Doğaç Meriçliler oyuncu Hakan Meriçliler'in oğludur. Mihriban Er, yedi Eylül bin dokuz yüz altmış altı İstanbul doğumlu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında T R T kanalında yayımlanan Saat Sabahın dokuzu isimli televizyon dizisiyle ilk kez ekran karşısına geçmiştir. Bundan sonra yirmi yedi tane televizyon dizisi ve beş tane filmde oynamıştır. Ayrılsak da Beraberiz dizide dört sezon oynamıştır. Usta oyuncunun önemli rol aldığı yapımlar arasında Feraye Gürel karakteriyle yer aldığı iki yüz kırk bölümlük Alın Yazım dizisi ve Gülten karakteriyle yer aldığı Köksüz filmi vardır. Kahraman Sivri. Kahraman Sivri yirmi dört Nisan bin dokuz yüz altmış sekiz İstanbul doğumludur. Tiyatro, sinema, dizi, film oyuncusu ve sinema yönetmenidir. bin dokuz yüz doksan beş yılından bu yana Biraz Katil Olur Musunuz? Neden Güldün? Sigara Böreği, Benimle Oynar Mısın? Yalancı Kahramanlar gibi birçok tiyatro oyunu yanı sıra Abdülhamit Düşerken, Büyük Sürgün, Eyvah Eyvah bir ve iki, Güzel Günler Göreceğiz, Peri Tozu gibi sinema filmlerinde ve Ay Işığı, Bıçak Sırtı, Binbir Gece, Bir Çocuk Sevdim, Bizim Okul, Canım Ailem, Deli Yürek gibi televizyon dizilerinde oynamıştır. Ejder Özkarslıgil. Oyuncuyu daha önce Yemin, Gülperi, Üç Harfler Adak, Savaşçı, Kırmızı Oda projelerinde gördük. Ejder Özkarslıgil, Fedakar dizisinde Sefer karakterini canlandıracak. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepsi ve daha fazlası için dizi haber dünyası nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın.